Nükhet Duru, o doğduğunda yıl bin dokuz yüz elli dörttü. Elektrik mühendisi Kemal Bey ve ev hanımı Güzin Hanım'ın tek çocuğu olarak Niğde'de dünyaya geldi. Öyle süslüydü ki daha üç yaşında kulaklarında annesinin küpeleri, elinde ise çantasıyla fotoğraf çektirmişti. O yaşlarda tükenmez kalemle makyaj yapıyordu. Nükhet on bir yaşına gelene kadar hayatında her şey normaldi. Maddi durumları iyiydi ve mutlu bir çocukluk geçiriyordu. Ama sonra her şey tepetaklak oldu. Nükhet'in anne ve babası boşandı. Annesi İstanbul'daydı. Ama babası onların görüşmesine izin vermiyordu. Bir röportajında yaşadıklarını şöyle anlatmıştı. Babam Alarko'nun ilk kurulumlarını yapan yüksek elektrik mühendisiydi. Çok zeki biriydi. Ama hayatından içki, kumar, kadın hiç eksik olmadı. Annem onu terk edince ben kaldım mı babamla baş başa? Annemi cezalandırmak için beni ona göstermiyordu. Sadece okula gidip gelebiliyordum. Bir çeşit ev hapsindeydim. Annem de hastanelere düşüyor beni arayıp bulamıyor diye. Çok sonradan öğrendim ki babam ona kızın trafik kazasında öldü demiş. Annesi Nükhet on üç yaşına gelinceye kadar kızını öldü bilmiş. Ta ki Nükhet babası Ankara'da olduğu bir sırada canına kıymaya teşebbüs edinceye kadar. Nükhet Duru o günleri şöyle anlatmıştı. Kararımı verdim, abdest aldım, namazımı kıldım. Annemin beyaz geceliğini giydim. Bakire olarak Rabbime kavuşacaktım. Karşı komşu kapıyı açık görüp içeri girmiş. Bir bakmış yerde ölü vaziyetteyim. Apar topar hastaneye götürmüşler. Hastane bu ölmüş, yapacak bir şey yok diye almak istememiş. Komşum doktora kız bu konuda kararlı. Evinde namazını bile kılmış. Seccadesi açıktı. Bu yüzden ölse bile temiz gidecek. Midesini yıkayacaksın demiş. Nükhet üç gün komada kaldı ama sonunda iyileşti. Babası böyle bir şey yapıp beni nasıl rezil edersin diye kızmış ve kızını Alman Lisesi'nden alıp Kandilli Kız Lisesi'ne yazdırmıştı. Nükhet hastaneden çıktıktan sonra komşularına madem hayatımı kurtardınız bir de yardım edin annemi bulayım dedi. Annesini bir komşu sayesinde bulabildi küçük Nükhet. Güzin Hanım kızını karşısında görünce düşüp bayıldı. Ama artık anne kız kavuşmuştu. Nükhet annesine kaçmıştı. İki sene sonra babası Nükhet'i geri almak için yeniden dava açtığındaysa onun deyimiyle kıyamet kopmuştu. Nükhet lise yıllarında güzel sesiyle dikkat çekiyordu. Sürekli şarkılar söylüyordu. Komşusunun oğlu bizim bir orkestramız var, otuz beş lira versek solistimiz olur musun deyince kendisini Florya Deniz Kulübü'nde şarkı söylerken buldu. Ünlülerin menajeri Zeki Tükel orada Nükhet'in muhteşem sesini duydu ve çok beğendi. Şarkı söylemek için can atan bu genç kızı Bebek Belediye Gazinosu'nun kadrosuna aldırdı. Anne ve babası ayrı olan Nükhet Duru, velayetinin babasında olduğu dönemde babasının onayını almamasına rağmen on dört yaşında sahneye çıkmaya başladı. Ahlak zabıtası tarafından gözaltına alınınca Yaşadığı ağır travma sonrası yatağa düşmüştü. Duru, Star T V'deki Petek Dinçöz'ün programında henüz on altı yaşında travma yaşayarak M S hastası olmasının nedenini şöyle açıklamıştı. Babamla sert şeyler yaşayınca çok üzüldüm ve hırpalandım. Bunları da anneme hissettirmemeye çalıştım. Küçük yaşta sahnede çalıştığım için ikinci şubeye gitmek zorunda kaldım. O tip problemler oldu. Gece orada kalmak durumum hasıl oldu. Orada farklı muameleler gördüm. on dört yaşında sahneye çıktım. Bu olay olduğunda on altı yaşındaydım. Babam da böyle bir şey olacağını bilemedi. Velayetim onda olduğu için baktı ki bana mani olamıyor. Küçük çocuk çalıştırıyorlar orada diyerek polise haber verdi. Polisler benim kim olduğumu bilmediği için herkesle beraber beni de topladılar ve muayeneye götürdüler. Nükhet birkaç ay sonra yaşadığı bu olayın duygusal ağırlığı nedeniyle M S hastalığına yakalandı. Zor bir tedavi sürecinden sonra sağlığı düzeldi. Yıllardır aklında olan tek şey şarkıcı olmaktı. Plak çıkarmak istiyordu. İlk kırk beşlik plağı olan Aklımda Seni bin dokuz yüz yetmiş dört senesinde çıkardı. Ardından söz yazarı ve yapımcı olarak tanınan Mehmet Teoman'la karşılaştı. Kendi ifadesiyle Teoman'a şunları söylemişti. Ben de Tanju Okan'ın Kadınım şarkısı gibi güçlü bir şarkı istiyorum. Bana yazar mısınız? Mehmet Teoman genç kızın bu cesur tavrından çok etkilendi ve onunla çalışmaya karar verdi. Ardından Nükhet şöhret basamaklarını adım adım tırmanırken Mehmet Teoman'la yaşadığı aşk da gündemdeydi. on sekiz yaşındayken başladığı bu ilişki yirmi dört yaşına geldiğinde sona erdi. Birlikte çalıştıkları Beni Benimle Bırak şarkısıyla büyük çıkış yakalayan şarkıcı, bin dokuz yüz yetmiş yedi senesinde Bir Nefes Gibi adlı albümünü yayınladı. O yılın en iyi yorumcusu ve en başarılı kadın solisti unvanını aldı. Aynı yıl yani bin dokuz yüz yetmiş yedide Ali Poyrazoğlu ve Korhan Abay ile birlikte Yaşa Sevgili Dünya isimli müzikalde oynayarak sanat hayatına çeşitlilik kattı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde Modern Folk üçlüsüyle seslendirdiği Dostluğa Davetle Seul Şarkı Yarışması'nda en iyi icra ödülünü aldı. Aynı yıl yani yirmi dört yaşında Modern Folk üçlüsüyle Eurovision Şarkı Yarışması'na katıldı. Bu sırada ise gruptan Doğan Canku ile aşk yaşadığı konuşuluyordu ve bu aşk bir süre sonra nişanla teyit edildi. Ancak evlilikle sonuçlanmadı. Nükhet ayrıca medya patronu Erol Simavi, Metin Arı ve Ali Kocatepe ile ilişkileriyle de gündeme gelmişti. Nükhet Duru evlilik düşündüğünde karşısında Ermeni asıllı Dikran Masis vardı. Evliliklerinden bin dokuz yüz seksen sekiz yılında oğulları Cem dünyaya geldi. Nükhet bu yıllarda sahneye ara verdi ve günlerini çocuğunu büyütmekle geçirdi. Ancak bu evlilik sadece üç buçuk yıl kadar sürebildi. Nükhet ikinci evliliğini Özalp Birol'la yaptı. Ancak bu evlilikte dört yıl kadar sürebildi. Yaşamının bundan sonraki bölümünü yine kendi ifadesiyle oğlu Cem'e adadı. Bugün Nükhet Duru hayatındaki en büyük mutluluğun oğlu Cem olduğunu söylüyor. Oğlu istedi diye kilo veriyor, Anne şarkı söylerken elini çok hareket ettiriyorsun deyince hareket etmeyi kesiyor. Hayatındaki en büyük mutluluğun o olduğunu söylüyor. Nükhet Yunan doktor sevgilisiyle de evlenme noktasına gelmişti. Ancak ilişkileri nikah masasına varamadan sona erdi. Uzun yıllar beyaz perdede ve tiyatro sahnelerinde boy gösteren Nükhet Duru, Şerefimle Yaşarım, Dağdan İnme, Yemin, Ayıkla Beni Hüsnü, Kader Bağlayınca, Düşkünüm Sana gibi filmlerde oynadı. Ayrıca Merhaba Müzik ve on Yıl Geçti, Saz mı Caz mı, yediden yetmiş yediye gibi oyunlarda sahneye çıktı. Nükhet Duru sanat yaşamına otuza yakın albüm, sayısız televizyon ve radyo programı, film ve dizi çalışmaları, sayısız konser, sekiz tane müzikal ve dört tane kabare sığdırdı. Sanatçılığın yanı sıra iş kadınlığına da soyunan Nükhet Duru bir güzellik merkezi ve kanser tarama, teşhis ve tedavi kliniği açtı. Sezen Aksu, Ajda Pekkan, Nilüfer ve Nükhet Duru için pop müziğin dört yapraklı yoncası deniyordu. Ama Nükhet Duru buna karşı çıkmıştı. Hürriyet'ten Hakan Gence'ye verdiği röportajda şöyle cevap vermişti bu benzetmeye. Bir kere ben popçu değilim, neoklasikçiyim. Benim şarkılarım senfoniyle icra edildiği zaman elbise gibi şıp diye üstüne oturuyor. Zaten yonca olunacaksa da üç yapraklı oluruz. Çünkü Ajda bizden çok evvel. İlkokul beşinci sınıftayken biraz büyüyünce onun yolundan gideceğim diye düşünürdüm. Konuya dönersek hiçbir zaman o isimlerle yaptığımız müzik örtüşmedi. Onlar popüler müzik yapıyor. Ben iyi şarkı söylediğim için o kategoriye dahil ettiler. Yoksa ben alakasız şeyler yapıp ona rağmen tutuldum. Mesela geçenlerde genç bir arkadaşım sen nasıl bu şarkılarla ünlü oldun? Sözler felsefe imtihanı gibi dedi. Ama böyle sözlerinde daima dinleyicisi oluyor. Ünlü sanatçı Nükhet Duru'nun babası Kemal Duru, iki bin üç yılının Şubat ayında tedavi gördüğü Çanakkale S S K Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Vefatından iki yıl önce kızını kendisine yardımcı olmamakla suçlayan Nükhet Duru'nun da yalan söylüyor diyerek karşılık verdiği Kemal Duru, tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Başhekim Doktor Mehmet Yılmaz, cumartesi günü dahiliye servisine yatırılan Duru'nun durumunun ağır olduğunu, ayrıca bakımsızlık yüzünden çok bitkin düştüğünü söyledi. Refakatçisi olmayan Duru'nun bazı ihtiyaçlarının karşılanabilmesi için personel görevlendirdiklerini belirten Yılmaz, tüm ihtimamımıza ve tıbbi müdahalelerimize rağmen hastayı kurtaramadık dedi. Nükhet Duru ile babası arasında vefatından iki yıl kadar önce karşılıklı sözlü bir polemik yaşanmıştı. Baba Duru bir televizyon programında ekrana gelip Gazinoculara olan borcunu ödemek için dört katlı evimi sattım. Ancak kızım bana yardım etmiyor diyerek Nükhet Duru'yu suçlamıştı. Babasına yanıt veren Nükhet Duru ise kendisi alkolden ne söylediğini bilmiyor. Bizi on bir yaşındayken terk etmesine, beni on yedi yaşında bekaret kontrolüne götürmesine rağmen yirmi yedi yıldır ona bakıyorum. Söyledikleri kesinlikle doğru değil demişti. Nükhet annesi hayatını kaybettiğinde ise adeta yıkılmıştı. Aldığı ilaçların desteğiyle ayakta durabiliyordu. Zaten annesine bebekler gibi bakmıştı.